Besin değerleri yüksek bazı sebzeleri düzenli bir şekilde tüketmek, faydalarından en yüksek derecede yararlanmanızı sağlayabilir. Bu şifalı besin, kalp sağlığını korumadan kansere karşı mücadeleye kadar oldukça yararlı. İşte, mucizevi etkileri olan o besin. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Vücuttaki iltihaplar ile savaşmak artık çok daha kolay. Yapılan son araştırmalara göre, iltihap söktürücü bitkiler ile, kısa sürede vücudunuzdaki iltihapları kurutabileceksiniz. İltihap söktürücü bitkiler, doğal ve bitkisel bir tedavi yöntemi sunmaları nedeniyle çok tercih ediliyor. İltihabı ne çeker, rahim iltihabı söktürücü kurutucu bitkiler, besinler hangileridir ve iltihap nasıl temizlenir merak ediyorsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin azalması ile birlikte, vücut iltihaplara karşı korunmasız bir hale gelir. İltihap oluşması, birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabilen bir sağlık sorunudur. Sık görülen nedenler arasında enfeksiyon kapmak, zatürre, lupus, romatizma gibi hastalıklar yer alır. Vücudun birçok farklı bölgesinde görülebilen bu sağlık sorunu, enfeksiyonlara karşı vücudun oluşturduğu bir kalkan olarak da adlandırılabilir. İltihap söktürücü bitkiler, günümüzde çoğu uzman tarafından önerilen iltihap kurutucu yöntemler olarak bilinmektedir. İltihap söktürücü bitkiler nelerdir? Gelin birlikte göz atalım. İşte tüm detaylar. İltihap belirtileri nelerdir? Birazdan bahsedeceğimiz sağlık sorunları ile sık sık karşılaşıyorsanız, iltihap kapmış olabilirsiniz. Doğru tanı için, en yakın sağlık kuruluşuna gitmeniz tavsiye edilir. Yüksek ateş, halsizlik, vücutta ağrı, iştahsızlık, alerji, baş ağrısı, kas sertleşmesi, ciltte kızarıklık ve kaşıntı, eklem ağrısı, eklemlerde şişkinlik. İltihap söktürücü mucize besin. Pancar, vitamin ve mineraller açısından zengin içeriğe ve sağlığa yararlı, besleyici özelliklere sahiptir. Pancar, vücudun gereksinim duyduğu temel mineral ve vitaminlerin neredeyse tamamını bulundurur. Böylece kalp sağlığı, beyin fonksiyonları, kemik gelişimi, büyüme ve gelişmeye yardımcı olur. Pancar suyunun içeriğindeki A vitamini, B altı vitamini, demir ve antioksidanlar, karaciğerin iltihaplanmasının önüne geçebilir, oksidatif strese karşı korumada etkili olur. Ayrıca, vücuttaki toksinleri dışarı atma özelliği geliştirir. Pancarın faydaları.
Kalp sağlığı için faydalı. Pancar, folat bakımından zengin bir kaynaktır. Kemik oluşumunda, beyin fonksiyonunun düzenlenmesinde ve kalp sağlığında oldukça etkilidir. İçeriğinde yer alan nitrat, kan damarlarının genişlemesini sağlar, böylece kan akışının sağlanmasını ve kan basıncının düşmesine destek olur. Böylece kalp hastalığı ile felç riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca kalp hastalıklarının meydana gelmesine yol açan plazmada yer alan homosistein seviyesini azaltıp, kalp hastalıklarına karşı koruma sağlar. Pancarın içeriğinde yer alan yüksek konsantrasyon, nitrat basıncını düşürmeye destek olur. Düzenli bir biçimde pancar tüketmek, kalp hastalığı ve inme riskini azaltır. Kanserle mücadele eder. Pancarın içerisindeki betalain isimli madde, yüksek oranda antioksidan özelliği içerir. Betalain ise, bu özelliğiyle serbest radikallerle mücadele ederek kanserle savaşır. Yapılan çalışmalara göre pancar ekstratı, kanser hücrelerinin bölünmesini ve büyümesini yavaşlatabilir nitelikte. Pancar, betalainler isimli antioksidanları içererek, inflamasyonun azalmasına yardımcı olabilir. Böylece, romatoid artrit ve osteoartrit gibi rahatsızlıklara yardımcı olabilir, obezite ve kanser gibi hastalıkların da tedavilerine yardımcı olabilir. Kansızlığı engeller. Demir, kırmızı kan hücrelerinin temel bileşenlerinden birisidir. Vücutta demir olmadığında ise, kırmızı kan hücreleri gerekli olan oksijeni taşıyamaz. Pancar ise, demir açısından zengin bir besindir, bu özelliği sayesinde kansızlığın engellenmesine yardımcı olur. Kilo vermeye yardımcı. Pancar, lif açısından ve besin maddesi bakımından zengin bir besindir. Pancarın içerisinde yer alan potasyum ve magnezyum, vücutta yer alan fazla suyun dışarı atılmasına destek olur, böylece şişkinlik problemini engeller. Metabolizmanın hızlanmasını sağlayarak, kilo vermeyi kolaylaştırır. Sindirim sistemini destekler. Pancar suyu, içerisinde antioksidanlar, A ve B altı vitamini ile demir bulundurur. Bu maddeler ise, karaciğer iltihaplanmasını ve oksidatif stresi önlemeye yardım eder. İyi bir lif kaynağı olduğu için, sindirim sistemi sağlığına destekte bulunur. Sindirim sistemi ile toksinlerin uzaklaştırılmasına yardımcı olur. Sağlıklı sindirim sistemine sahip kişilerde, tip iki diyabet, kalp hastalığı ve kolon kanseri daha az görülür. Kabızlık problemi ve irritable bağırsak sendromu ihtimalini azaltır. İçeriğindeki C vitamini sayesinde bağışıklık sistemi yükselir. Yapılan araştırmalara göre, yeterli miktarda C vitamini alımı, solunum yolu enfeksiyonu semptomlarını azaltır ve hastalık sürecinin kısa sürmesine yardımcı olur. Pancar tüketmek, karbonhidratı sayesinde enerji sağlar. Pek çok karbonhidrat içeriği bulunduran gıdalara kıyasla, olumsuz yan etkileri bulunmadan enerji verir. Nitrat sayesinde, demansın erken evrede etkilediği bölgede oksijen oranının arttırılmasına yardımcı olur. İlerleyen yaşla birlikte beyne giden kan akışı azalarak, beyin bilişselliğini etkileyebilir. Pancar ise bunu yavaşlatıp önler.
Pancar nasıl tüketilir? Uzmanlara göre, haftada iki gün yarım ya da bir bütün şeklinde tüketilebilir. Pancar soyulup dilimlenerek, salatanın içerisinde tüketilebilir. Dilimlenerek ya da bir bütün şekilde buharda pişirilip tüketilebilir. Pancarı blenderdan geçirip, içecek haline getirebilirsiniz. Önemli uyarı. Diyabet hastası olan kişilerin, ölçülü tüketmesi tavsiye edilir. Tansiyon ilacı kullanan kişilerin, tüketmeden önce doktora danışması gerekir. Hamilelerin, hassasiyeti ve alerjisi olan kişilerin tüketmesi önerilmez. Aşırı tüketimi, böbrek ile mesane taşı oluşumuna yol açabilir. İltihap kurutucu diğer bitkiler. Zerdeçal. Zerdeçal, içerdiği kurkumin isimli madde ile, iltihaplara karşı etkili doğal bir antioksidandır. Geçtiğimiz yıllarda yapılan araştırmalara göre, kurkumin isimli maddenin, iltihaplanmaya neden olan farklı moleküler yapıları engellediği kanıtlanmıştır. Zerdeçal eklem iltihabı, kas burkulması ve benzeri hastalıkların tedavisinde de kullanılmaktadır. Zencefil. İltihap söktürücü bitkilerden birisi de zencefildir. İçerdiği gingerol isimli iltihap giderici bileşim ile, doğal bir iltihap kurutucu olan zencefili, iltihapların engellenmesi ve kurutulması için kullanabilirsiniz. Zencefil düzenli kullanım ile, eklem romatizmaya bağlı ağrıları azaltmakta, şişlikleri yok etmektedir. Sarımsak. Sarımsak, içeriğinde yer alan bazı maddeler sayesinde, anti-inflamatuar, yani iltihap giderici özelliğe sahip bir üründür. Kokusundan dolayı tercih etmek istemediğiniz sarımsağı, su ile birlikte hap gibi yutabilir ya da, direkt almak yerine yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Zeytinyağı. Vücudunuzda iltihap var ise, en etkili bitkisel ürünlerden birisi zeytinyağı olacaktır. Tam etki sağlaması için, saf zeytinyağı tercih etmeniz gerekir. Zeytinyağını yemeklerinizde ve salatalarınızda kullanabilir ya da, harici bir biçimde masaj için kullanmayı tercih edebilirsiniz. İltihap kurutma özelliği ile dikkat çeken zeytinyağı, şeker ve romatizma gibi hastalıklara karşı, vücudun direncini arttıran bir ürün olarak karşımıza çıkmaktadır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.